Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün o köy yapmanın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, Allah ben nasıl olacak bilmiyorum ama bugün yine şöyle iki tane ev sığdırmaya çalışacağım. Birini bence buraya koyalım çünkü burası çok açıkta kaldı. Ee, bir dakika. Ha tamam. Çok heyecanlıyım. Tamam. Şurayı neden götürdüysem. Tam nasıl yapayım? Bir o zaman şurada olacak. üçe üç olacak. Hesapladım vallahi nasıl olacağını. Tamam. Tamam arkadaşlar, geldim. Tabi az önce bir tane hesap yapıyordum da. Kapı neden yok ya? Kapı neden yok Allah aşkına? Kapıyı ben yapmışım ya. Hadi ya. Kapı nerede ya? Kapı kapı. Heh. Nereye koyayım kapıyı? Şuraya koyayım işte. <laughs> Sana bilerek yaptım onu. Tamam. Arkadaşlar tam olarak bugün e, Minecraft'ta yani bu köyleri sı sığdırmaya çalışacağım. Köyleri sığ... Çok, ma çok mantıklı, çok mantıklı bir cümle kurdum az önce. Bu köyleri sığdırmaya çalışacağım. Ben çok mantıklı vallahi. Arkadaşlar tüm bu evleri e, yani direkt bitireceğim direkt burayı. Ya. Köy bitecek yani bugün. Bugün gün. Gerçekten bu çok zor bir görev. Yapamayabilirim. Zaten yarın da karne günü. Artık karnemi oldu, aldığımda rahat rahat video çekerim. Tam birinci ev bitti yine. Bir dakika ya. Bir farklılık var ya. E burası yine üçlü olması lazım. Bir dakika ya. O zaman oraya kadar gitmeyecek. Burası iki. Tamam ya. O zaman şuraları şimdi anladım.
Benim neden beynim? Buraları full kırıyorum. Ya. Duramıyorum yerimde. Ya yerimde duramıyorum. Tamam. Ve şimdi arkadaşlar, bu arada beni okulda e, tan tanıyan var mı? Varsa e, onu yorumuna kalp atacağım. Yorum yapsana kalp atacağım. Yine akşam oluyor ya. Arkadaşlar akşam olduğunda keseceğim videoyu. Tabii ya, yani işim şey olursa. Ya ben böyle bir hata yaptım ya, hiç düşünmedim. Düşünmeden. Tamam. Ha şimdi oldu. Şurası var bir de de burayı nasıl yapacağım ya? Neyse burası olmayıverir artık. Sadece böyle üç olması lazım da. Yine şöyle şöyle olması lazımdı ama burası söylüyor. O zaman nasıl yapacağım ya? O zaman şurayı da kıracağım. Burayı kırdığımda burası yarım kalacak. Neyse aman. Şuraya bir tane büyük ev yapacağım. Ama bayağı uzun sürecek ya. Neyse ben hemen yapıp geliyorum buraya. Ve arkadaşlar ev bitti. Bakın. Tabi şurada neden onu yapmadım da. Orası bir yer. Resmen ev şapka takmış bakın. Bence komik oldu da şurası simetrik olmamış. Tamam. Bir dakika. Şuraya nasıl yapacağım ya? Heh tamam. Şimdi olmadı. Benden vallahi hiç şey e, muhtar bile olmaz ya. Baksanıza. Heh tamam. Oldu. Şimdi çok iyi oldu ama. Şimdi ne eksik ne eksik. Hmm. Ne yapalım ne yapalım. Hmm. Arkadaşlar bir tane daha seri yapacağım bu seri bittikten sonra. O da Yanardağ serisi. Tamam. Hmm, ilk önce kendi e, tahtımı nereye yapayım? Bence burası iyi ya benim için. Hatta bana şuraya ayrı bir ev yapacağım. O zaman hemen yapıp geliyorum. bir, iki, üç, geç. Ve arkadaşlar ev bitti sonunda. Bakın böyle bir ev oldu. Hızlıca bir tanıtayım. O. Ağaca girdim yanlışlıkla. Bakın bence gayet iyi bir ev oldu. İçerisine bir şeyler yok. İçerisinde vallahi bir şeyler dekor etmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten onlara en sonki bölüm yapacağım.
Bu bölümde burada bir isim bakıyorum. altı dakika olmuş ya daha. Yok, acaba şuraları ne yapsam ya? Bir giriş yeri mi yapsam? Aha. Arkadaşlar bir A V M yapacağım. Ama onu da son bölüm yapacağım. Hatta sonraki bölümde bir önceki bölüm yapacağım. O zaman vallahi gayet iyi oldu. Arkadaşlar bugün sıradaki bölümde e, şuraya bir de buraya bir ev yaparım. Şu, şu araya boşluklara bir ev yaparım. Olur biter bence. O zaman hadi bay bay.